Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi size bir ışıklarda neler yapmam gerekiyor ondan bahsedeceğim. Şu an vitesime hemen bir bakalım. 4. viteste gidiyorum. Sol şeritteyim. Ben biraz sonra sola doğru döneceğim için sol şeritten gidiyorum. Şimdi ben burada ışıkları görünce ne yapacağım? Vitesimi küçülteceğim diyorsunuz. Kesinlikle vites küçültmüyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Aynı 4'te kalarak debriyaj, hafifçe fren yaparak ışığa kadar yavaş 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 frende ayağım, fren yapıyorum. Birazcık daha gittim. Frenimi hafif hafif bıraktım. Şimdi benim şansıma yine tekrardan ışık yandı. Size burayı yine gösteremeyeceğim. Vitesimi 2'ye aldım. Hala hareket halinde olduğum için 2'ye aldım. Şimdi kavşağa döneceğim. Kavşağa geniş dönmem gerekiyor. Çünkü ben düz devam edeceğim kavşağa. Sarı tabelamı gördünüz. Kavşak dönüşüm yaklaştı. Şimdi buraya geniş bir şekilde durdum. Tabii burada ışık olduğu için ne yapıyorum? Hemen ışığa denk geldim. Bunu göstereyim. Vitesimi şimdi 4'teydi. Bir boşa aldım. 1'e aldım. 1'de bekliyorum arkadaşlar. Boşta bekleyen arkadaşlarım da olabilir. Ama biz hazırda bekliyoruz. Debriyajımı yarıladım. Verdim gazımı. Kalkışımı yaptım. Düz gideceğim için geniş almıştım kavşağı ve düz yoluma tekrardan geldim. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım verimli videolar olur. Görüşmek üzere.